Kartallar uçar mı bir harabeden? Köprülerden benim yarim geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin bilmem. Taşırsın yeryüzüne ebedi tohumları. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkûmuyum Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, Meydan okuyanlar kim bu Söyle bana Hindiba, Sen nasıl bu kadar ceylan koşması? Sen nasıl bu kadar yollar aşması, sen nasıl bu kadar güneşe meftun, sen nasıl bu kadar sahra çeşmesi. Ben rüzgar değilim, dokunmam çiçeklere, ben kara parmaklı insan değilim, kipri kuşlarından kayar yıldızlar. Bilemezsin hayal akşamlarında, renklerini kuşatan damıtılmış gözyaşıdır ömrümün. Ben boşluğa üfleyen cellat değilim, Kara ile verdim ayaklarımı Söyle bana eceli kim tutar perçeminden Hangi ölü bilmez nereye gittiğini Sen miydin o mehpare O memnu O dilruba Söyle bana hindi hindiba